Alo, patronların kralı, nasılsın?
Kral mıral dediğine göre gene kötü bir şey oldu değil mi?
Yok canım, nereden çıkarıyorsunuz öyle şeyleri?
Saadet'e gel.
Tamam geliyorum. E, Mihrap hasta.
Serumla oynatırız.
Çok hasta.
Ben onu bunu anlamam. Bu sahne boş kalmaz.
Kalmayacak zaten. Elimde bomba gibi bir ses var. Patladı patlayacak. Son on sayıyor. O derece yani.
Ee, adı ne?
Mustafa.
Erkek mi?
Mustafa'nın başka bir şansı var mı?
Erkek olmaz.
Nasıl olmaz ama sesi çok güzel.
Ya erkekten olmaz. Sen hiç erkek az solist gördün mü?
E Zeki Müren'i ne yapacağız peki?
<laughs> Zeki Müren. Zeki Müren gibi birini bul, o zaman eyvallah.
Ay ben Zeki Müren gibi birini nasıl bulayım hemen?
Vallahi ben anlamam. Bu akşam bu sahne boş kalmamalı. Harbiden çok benziyor.
E ben size söyledim. Zeki Müren'in bilinmeyen oğlu.
Hıh demiş burnundan düşmüş ya. Baksana şuna.
Bu kim?
O şeyi, e, müzik direktörü, halkla ilişkilerine falan bakıyor. Yani onun her şeyi diyebiliriz.
Gerçekten çok benziyor ya.
Evet.
Peki soy ismini niye kullanmıyor?
E, e, şey yüzünden, e, babasının gölgesinde kalmak istemiyor. O yüzden.
Ha.
Hı hı.
E, ne diyeceğiz biz buna?
E, biz ona Prens Fahri diyeceğiz.
Prens Fahri. Güzel isim.
Güzel.
Prens Fahri.
Evet.
Güzel isim. Peki bir de sesini duysak bunun.
Duyalım tabii, buyurun. Şöyle oturalım. Şöyle, ya, ya da şöyle oturalım, pardon. Böyle daha iyi. Buyurun.
Evet. Ben şimdi işaret veriyorum. Başlıyor. İki, üç, dört.
Beyoğlu'nda gezersin, gözlerini süzersin. Ah, Beyoğlu'nda gezersin, gözlerini süzersin. Sevdiceğim, yavrucağım, niçin niçin beni üzersin?
<laughs> Bravo, bravo. Gerçekten çok güzel. Akşam sahneye çıksın.
Tamam.
Bu çocukta iş var.
Evet.
Bravo.
Sağ olun. Allah!
<laughs> Aferin Uğur. Bu çocukta iş var.
Sağ ol.
Bu sezon bendesiniz. Mihrapla değişmeli olarak çıkarlar.
Ay, e, tabii. E, ücrette anlaşabilirsek neden olmasın?
Tabii tabii. Alın paranız.
Aa!
Ha, ha. <laughs> Hayrını görün.
Sağ ol.
Hadi, hadi eyvallah.
Selametle, güle güle, güle güle.
<laughs>